Yılmaz Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Evet, yaşanan felaket altı Şubat felaketi ve e, tüm bu ayrıntılarla birlikte ekonomiye olan etkilerini konuşmaya devam ediyoruz. E, deprem nedeniyle ihracattaki kaybın özellikle bir buçuk milyar dolarlık bir kaybın olduğu açıklanmıştı. İsterseniz sizden de bir dinleyelim gayri safi yurt içi hasılaya olan etkisi.
Ben e, danışmanlığı yaptığım firmalar var o bölgede ve deprem olduğu günden itibaren yaklaşık sekiz on gün orada kaldım.
Hı hı, hı.
Bizzat sanayi ziyaret ettim, organize sanayi bölgelerini ziyaret, ziyaret ettim, esnafları ziyaret ettim. Dolayısıyla bütün hepsini orada yaşadık. Büyük bir coğrafyada, büyük bir bölgede işte on on bir ili kapsayan bir felaket meydana geldi. Tabii bölgeye baktığımız zaman organize sanayi bölgeleri, elli yedi organize sanayi bölgesinin otuz altı sanayide ciddi hasarlar meydana var. Hele hele küçük esnaf, küçük sanayi bölgeleri, hele hele Antakya merkezdeki küçük organize sanayi bölgesi tamamen yok olmuş vaziyetteydi. Baktığımız zaman diğer illerde de aynı durumda. Dolayısıyla buradan etkilenen iki yüz iki yüz on bin orada bir esnaf var, sanayi var.
Hı hı.
üç yüz yirmi beş bin kayıtlı var. bir milyon sekiz yüz milyona yakın bir insanın orada istihdamı var. Bütün bunlar ciddi manada büyük bir noktada ne oldu? Etkilenmiş oldu.
Sadece bir buçuk milyar dolarlık bir etki değil aslında bunun.
Baktığımız zaman
Sirayet ettiği diğer sektörleri de istihdam piyasasında için, işin içine koyarsak.
gayri safi milli hasay, has, gayri safi milli e, hasılata oranı sekiz on arası, yüzde sekiz on arasında bir etkilenme meydana gelecek. İhracatın, bölge ihracatın yüzde onunu e, karşılıyor. Baktığınız zaman ekonomik açısından özellikle sanayi bölgelerinin yavaşlaması, kapasite şu anda yüzde yirmi yirmi beş civarında çalışıyor.
Hı hı.
Bunların normale dönmesi, devreye alınması ciddi manada bir zaman almış olacaktır. Tedarik zincirinde bir kırılma meydana geliyor. Baktığınız zaman Maraş olsun, Malatya olsun, Adıyaman'ın bir kısmı olsun, Hat, Hatay'ın özellikle demir çelik sektörü olsun, filtre sektörü olsun, birçok sektörün aslında o bölgede bir lokomotifi var ve o bölge şu anda bu konuda Türkiye'yi besleyen bazı sektörler bunlar. Hı hı. Buradan oraya giden ürünler var, oradan buraya gelen ürünler var, fason üretimler var ve bölgesel olarak baktığımız zaman da canlı bir ekonomik yapısı var. Aynı zamanda sınıra yakın olması hasebiyle bizim Irak'la olan ticaretimiz var, diğer bölgelerle olan ticaretimiz var. Burada da bir ihracat, dediğiniz gibi bir nokta beş gibi bir, e, bir ihracat açık oradan oluştu ama ben daha fazla olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Daha bunun etkisi daha sonra göreceğiz. Belki üç beş ay sonra daha farklı sonuçlar ortaya çıkmış olacak. E, enflasyona etkisinden tutun, ihracata etkisinden tutun, gayri safi milli hasılaya etkisinden tutun, birçok noktada burada ekonomimize olumsuz etkilemiş olacak.
Tabii.
Çünkü e, oradaki organize sanayi bölgelerde otuz altı organize sanayi bölgesinde hasarlar mevcut.
Doğru.
Bazı şey, o sanayi böl orada bir hasar var.
otuz altı organize sanayi bölgesinden bahsediyoruz.
elli yedi organize sanayi bölgesinin otuz altı organize sanayi bölgesinde hasarlar var. Burada bir çalışmalar var ama bunun normale dönmesi bir süreç. Neden? Çünkü orada bir göç dalgası meydana geldi. Dolayısıyla orada çalışanlar da Anadolu'ya doğru geldi. Fabrikalar çalışsa da orada personel bulamayacak. İstihdam sorunu ortaya çıkacak.
Şu an göç çok büyük bir sorun haline gelmeye devam ediyor.
Çok büyük bir sorun. Fabrika açık, bir şekilde fabrikanı açmış. Çünkü siparişleri var vesairesi var ama çalışacak kimse yok. Veya var olan da bir şeylerini kaybetmişler. O acıyla birlikte işe de gidemiyor. Ve Anadolu'ya doğru geldi. Anadolu'ya yayıldı. E, dostlarının yanına gitti, arkadaşlarının yanına gitti, akrabasının yanına gitti. Hı hı. Dolayısıyla orada bir boşalma meydana geldi. Aslında acilen orada bu barınma sorununun çözülmesi gerekir. Ve tabii iş insanlarımız zaten canla başla orada e, çalışanlarına destek veriyorlar, emek veriyorlar, uğraşıyorlar. Barınmalarına, hatta fabrikalarının bir kısmını çalışanlarına ikamet olarak ayırdılar. Bunlar güzel şeyler. Ama orada o barınma sorununun çözülmesi ve o göçün bence durdurulması gerekir.
Ne yapılabilir başka?
Aksi halde
Yani otuz altı organize sanayi bölgesinde zarar gördüğünden bahsediyorsunuz ki elli yedinin otuz altısı büyük bir bölüm.
şimdi zaten küçük esnaf yok. Zaten küçük esnaf yok. Antakya merkeze gittiğim zaman oradaki sanayi bölgesine gittim. Mobilya organize sanayi bölgesine gittim. Birkaç organize sanayi bölgesine hı hı. gittim. Küçük de olsa orada bir ekonomiye bir katkı var. Bir lokomotif var ve buralar tamamen yıkılmış vaziyette. Hı hı. Bir, var olanın, var olanın acilen devreye alınması, canlandırılması gerekir. Bir, ciddi manada o bölgeye teşvik akması gerekir. Yani o Ya o insanın şu anda her şeyini kaybetti.
Ne gibi teşvikler mesela?
Yani fabrikasını gerekse yeniden onarması lazım. Yani orada sermaye desteği gelmesi lazım. Teşviğin ötesinde belki bedelsiz sermaye aktarılması lazım. Veya uzun vadeli, ileri vadeye, üç yıl sonra, beş yıl sonraya vadeli oralara ciddi manada kredi muslukları açılması gerekiyor. Yani o kişi çarkını şu anda çevirmesi gerekiyor. Personelle ilgili sorunu var. Bu konuda personeli durdurması gerekir, barınmanın çözmesi gerekir ve personel işin başına dönmesi lazım. Bu bir. İkincisi, hasarlı olanı acilen revize edilmesi lazım. Hasarlı binaları acilen düzeltmesi gerekir ve oranın e, to, evet bir taraftan konut vesaire var ama bir taraftan da sanayi çarkının dönmesi lazım. Bu ülkemizin ekonomisine büyük yük olmuş olacak. Dolayısıyla oranın da küçük esnaf, orta ölçekli ve sanayinin acilen bu e, sıkıntılı olan, o depremden hasar görmüş olanların acilen normalleştirilmesi gerekir. Sermaye arttırımı, yani o kişi kaybetti. Hı. Neydi? Zaten küçük esnaftı veya küçük organize sanayi bölgelerindeydi ve tamamen enkazın altında kalan var. Ham maddesi vardı, depolarında malları vardı. Bunlar ciddi bir maliyet şu anda. Çalışanını kaybetti, makinede hasar var, depolarında sorun var. Personeli de zaten bu anlamda personel yok. E bunun hap madde kayıp.
Ham madde kayıp.
Kaldı ki o bölgede şu anda sipariş nasıl geçecek? Geçse de birileri diyebilir mi ya hakikaten sen bunu ödeyebilir misin? Bu da söz konusu olmuş olacak. Yani orada da bir sorun var. Dolayısıyla o kişinin tabii ki şu anda devletimiz bir şeyler yapıyor oralarda ama daha duyarlı olmamız lazım. Burada Türkiye Odalar ve Borsalar bir şeyler yapıyor, DEİK orada bir şeyler yapıyor. Birçok farklı illerdeki organize sanayi bölgelerindeki yönetim oralara şu anda saha çalışması yapıyor. Bunlar güzel şeyler. Maraş'ta olsun, Malatya olsun. Bunlar Maraş ve Malatya özellikle birçok sektörün lokomotifi ve oranın acilen toparlanması lazım. Ama bizi yaralayan, üzen tabii ki orada ciddi manada bir tabii ki e, vefat var, ölüm var. E, burada kayıplar var. Onlar tamamen artık göç edip kalanlar buralara göç ettiler. Artık dükkanını ben başına dönemem diyenler var. Dolayısıyla burada teşviklerimizi hızlandırmamız gerekiyor. Çünkü boşaldıkça bizim orada aynı zamanda demografik yapının da değişmesi bizim için bir risk. Ulusal güvenlik sorunu ortaya çıkma ihtimali bir risk. Dolayısıyla Hatay'ın huzurlu olmaması, Hatay'daki bir sorun aynı zamanda İskenderun'a sirayet eder. İskenderun'un huzurlu olmaması kademeli olarak Anadolu'nun yani Ankara'nın milli güvenlik sorunu olmuş Tabii. olacak. Oradaki vatandaş bunu görüyor. Ben bizzat gittim. Tabii ki bunu gören hepimiz bunları görüyoruz. Hı hı. Fakat şu anda zamanla yarışıyoruz. Ekonomide zamanla yarışıyoruz. Barınmada zamanla yarışıyoruz, yarışıyoruz. O insanların yaralarını sarmada zamanla yarışıyoruz. Ve dolayısıyla oradaki sanayi baktığımız zaman gayri safinin yüzde onu çok büyük bir rakam. Ve on on bir tane il demek. Adana, Antep, Adıyaman, Maraş, Antakya dediğiniz gibi birçok il demek. E, oradaki barınma, istihdamı, sermaye desteği sağlanması gerekiyor ki oradaki insanlar bir an önce normalleşmesi lazım ki Anadolu normalleşsin. Bugün İstanbul'da firmalarımız var, oralarda hizmet yapıyorlar ve onlar mesela örnek vereyim. Kredi konusunda kolaylık sağladılar. Hı hı. Ödeme konusunda kolaylık sağladılar. Ödemen geldi, ödeme bana yapma diyen, çek dönemi geldi, çek ödemesini yapma bana diyen birçok firmayla karşılaştım İstanbul'da. Oraya hizmeti var, oradaki müşterisine kolaylık sağlıyor. Bakın daha banka kredi ödemeden bahsetmiyoruz.
Doğru.
Ve gerekirse senin oradaki personelin artık çalışamaz durumdaysa biz burada barınmasını ve biz burada kendi firmamızda istihdam sağlayalım. Birçok iş insanıyla karşılaştım. Dolayısıyla Anadolu yani Batı o bölgeye daha bir iş insanı olarak kendi müşterisine sahip çıkması lazım. Bu konuda sanayicilerimiz o bölgede, iş insanlarımız o bölgede, organize sanayi bölgeleri o bölgede çalışmalar yürütüyor. Fakat karşımıza çıkan bir enkaz var. Yani makinası, makinası tamamen işlevsiz hale gelmiş. Fabrikanın efendim çatısı işlevsiz hale gelmiş. Fabrikanın altyapısı işlevsiz hale gelmiş. Yani sadece fabrikayı açması yetmiyor. Aynı zamanda bunun çarkının dönmesi, istihdamının sağlanması.
Başlı başına sermayeyi artıran unsur. Yani bugün makine dediğiniz noktada çok ciddi maliyet barındırıyor kendi içerisinde.
Evet, dolayısıyla hani burada bir istihdam konusunda beş personelin işte bir yıllık ihtiyacını karşılamak veya onun işte o maliyetini karşılamak yetmeyecektir.
Hı hı.
Aynı zamanda elektrik konusunda oralardaki o enerji maliyetleri yine devam ediyor. Ben maliyetler konusunda, maliyetler konusunda personel maliyeti, enerji maliyeti, e, kira maliyetleri e, bu konuların en azından hafifletilmesi gerekir.
Hı hı.
Evet, oralar şu anda kalkabilmesi için sadece fabrikasını devre alması yetmeyecektir.
Oraya sermaye, teşvik, destek ve aynı zamanda oradaki faaliyetler hızlı bir şekilde devreye alınması lazım. Ama her şeye rağmen orada işçi sorunu bir süreliğine devam edecektir.
Çok önemli bir konu. Ayhan Zeytinoğlu'nun yapmış olduğu bir açıklama vardı aslında. Bu açıklama biraz e, yanlış taraflara çekilse de istihdam sorununun burada kalıcı hale gelmemesi adına e, yapılan bir açıklamaydı ki çalışanın batıda işe alınmasının bölgelerinin istihdam kaybetmesine neden olacağını söylemişti ki çözüm ne olacaksa bu inşan, e, insanlar da aynı zamanda işe girmek isteyecektir. Dolayısıyla e, batıya yönelmeleri bu anlamda buranın istihdam kaybına yol açacaktır şeklinde açıklamalar.
Ben çok doğru bir yaklaşım, yanlış anlaşılacak bence bir durum değil.
Evet. Hı hı.
Çok doğru bir açıklama. Evet, e, baktığınız zaman e, binlerce insan, kaç milyon diyoruz?
Hı hı.
on üç milyon insanın etkilendiğinden bahsediyoruz. Binlerce insan Anadolu'ya göç etti, İzmir'e göç etti, İstanbul'a göç etti ve şu anda bazı firmalarımız iyi niyetle bunları şu anda ne yapmış oluyor?
Hı hı.
Aman mağdur olmasınlar, açıkta kalmasınlar diye istihdam ediliyor. İstihdam edildiği zaman bu da gitmeyecektir oraya.
Hı hı.
Oraya gitmeyecektir. Gitmediği zaman bir, ya o farklı yapılar içerisinde insanlar orada çalışmaya başlayacaktır ki bizim geldiği zaman bunu kabul etmediğimiz bir duruma ge- gelmiş olacak.
Hı hı.
E, dolayısıyla bir bu karşımıza çıkacak. İkincisi o fabrikanın iş çalışamaz hale gelecektir ve o da kapatacaktır. Yani çalışanın göçüyle birlikte sanayinin göç etme ihtimali olacaktır.
Tabii.
Fabrikanın, fabrikanın Anadolu'ya doğru göç etme ihtimali olacaktır. O zaman biz burada yığınak meydana gelecektir. Nereye kadar gelecektir bu? Biz bölgeyi boşaltmamamız lazım. Onun için yerinde bu sorunların çözümü, personel yerinde bu sorunların çözülmesi lazım ve fabrikanın başına dönmesi lazım.
Tabii.
Tabii ki o bir ay, iki ay eğer işin başına dönmezse bunun temel ihtiyacının karşılanması gerekir. Yani üç ay boyunca çalış, çalışamayan bir kişi sonunda başının çaresine bakmak zorunda kalacaktır.
Evet.
Ne yapacaktır? Anadolu'da arayacaktır. Tanıdığınız bir yere birisinin yanına geçip çalışacaktır.
Tabii.
Ne oldu? Oradaki ekonomi düzelmemiş olacaktır.
Ki yıllar boyu aslında bölgesel farklılığın giderilmesi adına birçok kalkınma ajanslarının yapmış olduğu projeler buradaki istihdamın özendirilmesine yönelik bölgesel kalkınma üzerine yapılan politikalarla birlikte inşa edilmişti bu bölgeler. Dolayısıyla burayı bir kez daha dönemlere dönmemek için istihdam sorununun ve barınma sorununun acilen çözülmesi gerekiyor diyorsun.
Bunun için fabrikanın çarklarının dönmesi gerekir.
Tekrar. Sermaye arttırımı, sermaye ihtiyaçlarının giderilmesi konusunda, tedarik konusunda da sıkıntıların yaşanabileceği yönelik.
Acilen. Sermaye artırım. E, üretim üssü Adıyaman'a bakın, Antep'e bakın, Maraş'a bakın, Malatya'ya bakın, demir çelik sektörü başta olmak üzere Hatay'a bakın. Bunların hepsi aslında birer tedarik üsleri. E şimdi e, e, Anadolu'daki yani bugünkü Anadolu e, fabrikaları da buradan etkilenmiş olacak. Yani tekstilin baktığınız zaman Maraş'ta tekstil, Malatya'da tekstil, Antep, Adıyaman, bu bölge demir çelik, Hatay, bu bölgelerde her biri Türkiye'yi besleyen bazı sektörler var o bölgede. Bu bölgelerdeki sektördeki sıkıntı ekonomiyi yaptı. Dolayısıyla ne yapacaktır? O zaman Anadolu bunu besleyecektir. Nasıl besleyecek? İthalatımızda Cari açığı ciddi manada sebebiyet verecektir. İhracatta şu anda açık yaptı. İthalata yönelik çalışmalar yapılacak. Çünkü oradan sipariş geçmemiş olacaktır. Onun için bizim oraları, bizim o lokomotif illerimizi, tedarik sağlayan illerimizi bizim düzeltmemiz gerekiyor. Siparişler durmuş vaziyette. Niye? Fabrika çalışmıyor. Kapasitesi ne kadar? yüzde yirmi beş, yüzde otuz. yüzde yetmiş seksenli çalışan fabrikalarımız şu anda yüzde yirmi beş otuzda çalışıyor. Dolayısıyla oralarda başta, başta kamu oradaki kendi sorumluluklarını yerine getirmeli. İkincisi kesinlikle İş insanlarımız orada o bölgedeki müşterilerini bugün ayağa kaldırmalı. Sadece kamuyla olmuyor bu işler.
Doğru.
Bugün bir bütün olarak bakmamız lazım. Hı hı. Anadolu'dan oraya sipariş veren oradaki müşterilerini kandırıp, kazandırması lazım, kalkındırması lazım. Siparişlerini vermeye devam etmesi lazım. Gerekirse istihdam konusunu gidip orada yerine sahip çıkması gerekir. Orayı boşaltırsak milli güvenlik sorunu olduğundan ekonomimize kadar sosyolojik açısından baktığımız zaman birçok konuda biz bu konuda zorluk ileride yaşayacağımızdan endişe ediyorum.
Şimdi e, bir tarafta da son olarak enflasyonu da konuşmak istiyorum sizinle. Özellikle enflasyonist baskıların devam ettiği süreçte e, bakıyoruz baz etkisiyle birlikte bir gerileme yaşanıyor ama dış ticareti olan etkisiyle değerlendirecek olursak e, dış anlamda, dış konjonktürde çok da istenilen bir durum değil. Çünkü kurun seviyesi evet istikrar kazanması enflasyonda elli beş virgül on sekizlik aslında e, bir yılın aynı e, bir yıl yani bir önceki yılın aynı dönemine göre elli beş virgül on sekizlik ve baktığımız noktada bir yıllık en düşük seviyeye geldiğini de görüyoruz ama siz aynı noktadan bakmıyorsunuz. Çünkü kurun istikrar kazanması ve dolayısıyla baz
E, tabii ki tabii ihracat, ihracat yani kurun istikrar kazanması ve enflasyonun etkisine baktığımız zaman olumlu bir gösterge.
Hı hı.
Ama bunu ihracatçı bir firmaya sorduğumuz zaman bu kur burada olmaması lazım.
Hı hı.
Yani bu kur şu anda e, firmalarımızı, ihracat yapan firmalarımızın zararına sebebiyeti veriyor. Bu bir.
Hı hı.
İthalatımızda zaten bir makas açmaya devam ediyor. Ve bu kurun burada olması ithalatı bu sefer e, arttırışına sebebiyet verdi.
Doğru.
Tamam, enflasyonu bir yerde tuttu ama aslında sebze ve meyvede öyle değil. Gıda enflasyonu öyle değil. Efendim haberleşmede bazı noktalarda azaldı ama baktığınız zaman sokaktaki enflasyon ile bu konu farklı bir konu. Bunu hepimiz artık biliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla vatandaşın yaşadığı enflasyon neyse onu dikkate almak gerekiyor aslında. Tamam, dövize baktığımız zaman bir nebze yerinde saydırıyoruz. Okey, ama vatandaşın sepetine inen enflasyon nerede? Ona bakmamız gerekiyor. Onun için döviz kurunun şu anda sabit durması ihracatçımızı adeta e, zorlama bir ifade ama cezalandırma gibi bir yaklaşım olur. Olmaması lazım. Evet, yani muhtemelen bu bir şekilde zaten orada bir Fay hattı oluştu.
Hı hı.
Orada bir e, birikim meydana geldi. Herkes bir şekilde bu dövizin nereye gideceğini herkes kestiremiyor aslında. Onun için enflasyonun etkisine baktığımız zaman işte elli elli beşlerde e, altıdan üçe geldi gibi bir iyileşme gibi gözükür ama e, yansıyan, fabrikaya yansıyan, efendim iş insanına yansıyan, sepete yansıyan e, çarşı pazardaki enflasyon e, biraz da şu, şu anda can acıtmaya devam ediyor aslında.
Yakından takip edeceğiz ve aktaracağız. Doktor Yılmaz Sönmez, çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için diyoruz. otuz dakikayı noktalıyoruz.